Merhabalar, ben Berat Çokal. Sosyal medyada bilinen ismimle Mösyö Şokola. Bugün sizlerle şifalı tariflerin bir yenisini hazırlayacağız. Bu güzel kıpkırmızı elmaların içini doldurup fırınlayacağız. Böylece hem sağlıklı hem de çok lezzetli bir tatlımız olacak. Tarifimiz çok pratik hem de çok lezzetli. Hazırlıklar epey kısa sürecek. O yüzden en baştan fırını 190 derecede ısıtmaya başlayın derim. Elmaları ne yapacağız? Dolduracağımız için çekirdek kısmını çıkartacağız. Bu iş için özel aletler olabiliyor. Yani şöyle yukarıdan bastırıp çıkardınız ama bıçakla da rahatlıkla yapılabilen bir iş. Önce sapını alacak şekilde şöyle bir yuvarlak kesersiniz. Evet. Hop. Sonra biraz daha içeriye girip ortasını boşaltırsınız. Bu şekilde orta kısmını boşaltmanız yeterli olacak. Sadece orayı dolduracağız. Böyle bütün elmanın içini boşaltmak gibi bir derdimiz yok. Bu böyle piştikçe yumuşayacak ve içeri doğru çekecek. O arada içine doldurduğumuz lezzetler de elmanın kendisiyle birleşecek. Şimdi kalan elmalarımızla devam edelim. Elmaların 6 tanesini güzelce oyduk. İçindeki çekirdekleri tamamen çıkardık. Şimdi 6 elma yapmak zorunda değilsiniz. Zaten bu tarifte ölçülerde bile oldukça serbestsiniz. 2 elmayla da bu işi yapabilirsiniz ama bugün böyle dolu dolu bir tepsi dolusu elma istedim ben. Elmaların içine esas dolgu malzememiz beyaz şeker ve pekmez. Bu beyaz şekeri bir miktar pekmezle karıştırarak nefis bir esmer şeker yapacağız. Yaklaşık bir su bardağı beyaz şekere bir çorba kaşığı pekmez ekleyip şöyle tel çırpıcıyla 2 dakika kadar karıştırdığınızda esmer şekeriniz oluyor.
Esmer şekeri son derece pratik bir biçimde hazırladık ama işimiz orada bitmedi. Şimdi bunun içine bir tutam, bir avuç kadar cevizi ince ince doğrayıp ekleyeceğiz. Burada biraz Antep karası dediğimiz son derece lezzetli kuru üzümden var. Onları da doğrayıp ekleyeceğim. İçine mutlaka tarçın katalım ki elma ile tarçın birbirinin en iyi dostudur zaten. Son olarak şekeri dengelemesi ve diğer bütün tatları arttırması için de bir tutam tuz ekleyeceğiz. Harika bir dolgu hazırladım. Böyle nefis kokuyor. Şimdiden daha pişmeden nefis kokuyor. Antep karalarını da biliyorsunuz onlar çekirdekli oluyor. Doğrayıp koydum. Böylece üzümün çekirdeğinin şifasını da alabileceğiz bu tatlıdan. Şimdi işin en eğlenceli kısmına geldik. Elmaları bu karışımla dolduracağız. Şöyle içine sığabilecek kadar küçük bir kaşık alırsanız rahat edersiniz. Dolduruyorum ve biraz da bastırıyorum. Elmaların hepsini doldurduk. Sıra geldi tereyağına. Tereyağını dolgu malzemesine eklemenize gerek yok. En sonda tepsiye dizdikten sonra her birinin üstüne küçük birer tereyağı parçasını bırakın. O zaten fırının içinde yavaşça eriyip içine doğru karışacaktır. Tereyağı küçük parçalar halinde ekledikten sonra son hareketim bunların üzerine birer tane karanfil takmak olacak. Karanfilin kokusu da elmaya çok yakışıyor. Bu arada bu tatlıyı elma ile yapmak zorunda değilsiniz. Aynı tarifi ayva doldurmak veya armut pişirmek için de kullanabilirsiniz. Her iki meyveyle de son derece lezzetli sonuç alırsınız. Fırınımızı 190 dereceye ısıtmıştık. Elmaları fırına vermeden önce son hareketimiz bu tepsinin altına yaklaşık 1 santim kadar sıcak su eklemek.
1 santim, 2 santim. Yani şöyle azıcık diyelim. Çok koymanıza gerek yok. Bu şekilde elmalar daha da güzel yumuşayacak. Şimdi bunu ısınmış fırına verelim. Yaklaşık 40-50 dakika boyunca fırınlayacağız. Artık karamel tadına ulaşmış nefis elmalar fırından çıktı. Bazısı çatladı, bazısı patladı ama hepsi birbirinden nefis oldu. Fırında elmalarınızı sıcak sıcak ister dondurmayla, ister karamel sosuyla, isterse de dibinde kalan suyu çektirerek bir sos hazırlayıp onunla servis edebilirsiniz. Şimdi biz de aralarından bir tanesini seçip servise hazır hale getirelim. Bugün sizlerle bir meyveden başlayıp nefis bir tatlı ortaya çıkardık. Bugün sizlerle bir meyveyi aldık, nefis bir tatlıya dönüştürdük. İçinde tarçını, cevizi, üzümü ve karanfiliyle nefis bir fırında elma tatlısı hazırladık. A101'in kanalında şifası tadında çok lezzetli tarifler paylaşmaya devam ediyoruz. Tarifleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün paylaştığımız tarifi beğendiyseniz aşağıdaki beğen işaretine basmanızı bekliyoruz. Yorumunuz veya öneriniz varsa da mutlaka aşağıya yorumlar kısmına yazın. Haftaya başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.